Herkese merhabayin arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, biliyorsunuz son Kevin Levin ile dövüşmüştük. Evet, şöyle son kez Kevin Levin ile dövüşmüştük. Ve buradan Red'i açmıştık, görüyorsunuz şöyle. Evet, burada Red'i açmıştık. Kevin Levin ile dövüşmüştük ve şimdi yeni bir görev bizi bekliyor. Bakalım ne tür bir görev olacak arkadaşlar. Bilmiyorum sesim geliyor mu? Şöyle. Evet, görüyorsunuz reklam.
Accelerate!
Bakalım ne tür bir görev bizi bekliyor arkadaşlar. Yani mobilden oynuyorum. Arkadaşlar, indirilmesini öğrenmek istiyorsanız bana yorum altından, yorum kısmında yazabilirsiniz. Mesela nasıl indiriliyor, öylece ben de size söyleyebilirim. Veya bunun videosunu istiyorsanız arkadaşlar, nasıl yükleniyor, bana yine yazabilirsiniz. Ben yine size söyleyeceğim. Yani bunun bir videosunu yapacağım arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Şöyle hızlandıralım bizi. Nereden? Buradan. Şöyle gideceğiz arkadaşlar. Sanırım bu kez görev Red ile ilgili olacak arkadaşlar. Sanırım yani büyük ihtimalle onunla olacak. Böyle böyle. Böyle sanırım. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Oyun iyi, bayağı iyi. Şimdi hala gidiyoruz ama şöyle arabaları kullanabilir miyiz? Hayır, sadece içinden geçebiliyorum. Şu an arabaları kullanmak isterdim. Böyle buradan atlayamıyoruz lan. Nereye? Aşağı galiba arkadaşlar. Arkadaşlar, oraya gittiğimde videoyu başlattıracağım ya da siz de oyunu dilimi indireceksiniz. Siz de görmenizi istiyorum arkadaşlar. O zaman yani devam ettirmeliyim. Şuradan şöyle bir atlayabilsem. Şöyle bir döneceğim. Evet, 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 evet. Geldik sanırım arkadaşlar. Şu an buradan şöyle mi yapacağım? Buradan böyle. Düz gideceğiz. Evet, az kaldı arkadaşlar. Halen düz. Az kaldı diyelim. Neredeyim? Buradan.
Geldik sanırım. Buradan böyle. Buradan böyle. Bunu böyle alacağız. Hayır. Evet, az kaldı arkadaşlar. Yani buraya kadar gel arkadaşlar, şu pusuladan görebilirsiniz arkadaşlar yolu. Ben burada videoyu durduruyorum. Oraya vardığımda videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yolu buldum. Şöyle. Sanırım bununla dövüşeceğim arkadaşlar. Şimdi bakacağız. Yani ne yapacağız? Kayboldu ya. Ne oldu? Duman çıkıyor. Şimdi nerede? Böyle böyle gideceğiz. Arkadaşlar zar zor yolu buldum. Yani bayağı 5-6 dakika uğraştım arkadaşlar. Bayağı uğraştım arkadaşlar. Sanırım bu video bayağı uzun olacak. Şöyle bir şey. Buradan döneceğiz.
Şöyle Evet. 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 Evet arkadaşlar. Lan. Burada bir bomba varmış. Sanırım arkadaşlar ve onları bulmam gerek. Evet, burada var.
Evet. Yine olmuyor. Bulmam gerek arkadaşlar. Ve hadi bravo. Hadi. Hadi.
Hayır. Arkadaşlar, ben bunu tırmanıp
Accelerate!
Böyle bayağı zor arkadaşlar, yani bayağı zor. Az önce 20 dakika uğraştım arkadaşlar. 20 dakika, 20 dakika, yani 20 dakika boşu boşuna gitti diyelim. Bunun için size bir like'ınızı, yani abone ve like atmanızı kıskanmazsınız sanırım. Uğraşıyorum arkadaşlar, uğraşıyorum. Şöyle dönebilir miyim böyle? Böyle birisi geldi. Şöyle, şöyle, şöyle. Böyle arkadaşlar, arkadaşlar. Evet, yapmamız gerekiyor. Yine arkadaşlar, böyle böyle böyle. Yine böyle ret oynayacağız arkadaşlar. Çok iyi. Tırmanalım arkadaşlar. Çıkıyoruz arkadaşlar, az kaldı. Şöyle gidiyoruz. Böyle. Evet, orada. Arkadaşlar az kaldı arkadaşlar, yani şu an sanırım bunu da dövüp oyunu tamamlayamayacağız. Yani daha uzun olacak. 55 saniye arkadaşlar. Çok oldular. Bilmiyorum.
Şimdi nereye kaçalım? Ne oluyor lan bu? Şimdi böyle söylüyor arkadaşlar. Video bayağı uzun oldu. 20 dakika. Videonun böyle yapayım. Ha şunu. Şunları Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım kanalıma like ve abone olursanız çok sevinirim. Ve böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Ve yeni bir bölüm için like ve abone olmayı unutmayınız. Kanalıma yani bu modun nasıl indirildiğini linkini istiyorsanız arkadaşlar, istiyorsanız yorumlar kısmına yazmanızı rica ederim. Yani oradan bana söyleyebilirsiniz arkadaşlar yorumlar kısmından veya bunun video kısmı, yani daha uzun video kısmını istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayınız. Bay bay arkadaşlar.